Merhaba değerli arkadaşlar. 11. sınıf elektrik konularımıza elektriksel potansiyel enerji başlığı ile devam etmek istiyoruz. Bu konudaki ilk dersimizde arkadaşlar konu bilgilerini sizinle paylaşmaya çalışacağız. Yüklü cisimler tabii ki aklımıza geliyor. Yüklü cisimleri arkadaşlar burada belli mesafelerde elektriksel kuvvetlere karşı bir arada tutabilmek için gerekli minimum enerjiye elektriksel potansiyel enerji, yani kısaca EP denir diyoruz. Burada arkadaşlar hemen sembol olarak elektriksel potansiyel enerjiyi EP veya U ile gösterebiliyoruz. Aklınızda olsun. Birim olarak malum iş enerji birimi neydi? Jüldü. Mekanikte kullandığımız bilgi burada da geçerli arkadaşlar. Matematik modelleme olarak da şöyle diyelim. İki tane yüklü cisim söz konusu olsun. Tabi her biri artı eksi olabilir. Bilmiyorum. Şöyle artı eksi üzerine yazalım. Bunlar arasında elektriksel bir kuvvet söz konusu. Elektriksel kuvvet önce bir yazıyoruz arkadaşlar. Neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kareydi. Aralarında mesafe var arkadaşlar. O mesafe biz şimdi aklımıza iş konusu geliyor. İş konusunu formülize ederseniz F çarpı X olarak vermiştik. Burada arkadaşlar X'ten kastettiğimiz D kadarlık mesafe olsun diye düşünelim. Geçişleri gösteriyorum arkadaşlar. Meraklı arkadaşlar neden, niçin, nasıl sorularına cevap bulsunlar istiyoruz. Elektriksel iş olarak baktığınız zaman arkadaşlar kuvvetle yolu çarparak buluyoruz bakın. Bu durumda tabii şunu görmenizi arzu ediyoruz. Kuvvet yazarken işaret yazılmıyordu biliyorsunuz. Onu baştan yazmıyorum ama sonda ihtiyacım olacak belki. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare çarpı X olarak da D'yi alıyorum. Dikkat ederseniz D'nin bir tanesi gidecek. Buradan arkadaşlar elektriksel iş. Bu durumda arkadaşlar hesap ettiğimizde yukarıdakinden elde ettiğimiz sonuca göre elektriksel iş yazarken de iş skaler bir kavramdı. O yüzden formüle işaretleri ekleme durumunda kalıyoruz. Artı eksi K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D oluyor. İşte buna da bu vesileyle elde ettiğimiz sonuca da biz EP adını verebiliyoruz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Tabii bu işin çıkış noktası. Biz tabii hemen uygulama safhasına geçelim istiyoruz. Bakın bizim için icraatımız ve işlemimiz nasıl olacak onu görelim. Yüklü iki cisim için arkadaşlar EP hesabını yapmak durumunda kalsak ve yorumlasak acaba ne olur? Eğer yüklü cisimler aynı cins yüklü ise arkadaşlar o zaman nasıl değerlendiriyoruz bakın. Hemen U ya da EP diye kodladığımız formatımızı çıkartalım. Bakın biri artı, diğeri de artı cins. Artı yüklü. O zaman sonuç artı K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D şeklini alır arkadaşlar. Tabi bu artı eksi işaret bizim için neden önemli? Birazdan yorumlarken göreceğiz. Yine U veya EP diye kodlarsak bu sefer de biri artı biri eksi yüklü. O zaman eksi K çarpı Qx çarpı Qy bölü D olarak yazdık. Şimdi arkadaşlarım hemen buradan rengimizi değiştirerek kontrolümüzü şöyle yapalım. Yorumlayalım bakın. Mesafe olarak D'ye tanımlanmış ikisi arasında da. Mesafeyi artırırsak arkadaşlar, mesafenin artması mesela aynı cins yüklülerde D'yi artırdınız. İşaret pozitif. O zaman sayı arkadaşlar D arttıkça 0 ne yapacak? Yaklaşacak. Sıfıra yaklaştıkça U ne yapar ya da EP azalır arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Aynı cins yüklü cisimleri birbirinden uzaklaştırdıkça elektriksel potansiyel enerji ne yapar? Azalır. Yaklaştırdıkça da artar diye kodlama yapabiliyorsunuz. Bunu farklı bölümlerde tekrar açıklamaya imkan bulacağız arkadaşlar. İkinci şekle bakıyoruz hemen sağ tarafta. Bu sefer de önünde eksi işareti var. Zıt işaretli bunlar. Aralarındaki mesafeyi artırırsanız arkadaşlar negatif sayı diye baktığımız sayı ne yapar o zaman? Sıfıra yaklaşır. Negatif sayı sıfıra yaklaşırsa değer artmış sayılır arkadaşlar. Dolayısıyla EP artar diyoruz. Burada da şöyle değerlendiriyorsunuz. Eğer işaretler zıt ise zıt cins yüklü cisimleri birbirinden ne kadar uzakta bırakırsanız EP o kadar fazla oluyor. Bu şu demektir arkadaşlar. Ne kadar uzakta bırakırsanız birbirine o kadar yüksek hızla çarparlar. Aklınızda olsun kalsın istiyoruz. Hemen arkadaşlar başka ne tür bilgilerimiz var onlara bakalım. Evet, güzel bir sorumuz var. Hemen klasik bir soru çözmekte fayda görüyoruz arkadaşlar. Yüklü iki noktasal cismi şekildeki gibi tutabilmek için gerekli minimum enerji EP yani U kaç jül olur diye tanımlamışız. Bu durumda arkadaşlar önce potansiyel enerjinin formülünü bir yazalım. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D olarak yazıyorum. Kenarda tutuyorum arkadaşlar. Tabi işaretleri formüle yazmak zorundayız burada, unutmuyorsunuz. Hemen EP eşittir. K'yı vermiş bize. İşarette 1 artı 1 eksi olduğu için eksi gelir. Eksi 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü arkadaşlar 60 santim ne yapar? 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre yapar. 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre. Hemen şöyle işlem hatası da olmasın diye dikkate almak istiyorum. 9, 6, 3'e 2 yapar. 2, 2 buradan gelir. Evet. Burada arkadaşlar eksi 5 2'nin 10, 3 çarpı 10'dan 30 çarpı 10 üzeri eksi 1 yukarıya artı 1 olarak geçer, 10 yapar. 10 üzeri 10, 10 üzeri eksi 12, o zaman 10 üzeri eksi 2 yapar arkadaşlar. Burada da 1 sıfıra götürürseniz eksi 0,3 jüllük bir potansiyel enerjiye sahipmiş bu sistem arkadaşlar. Bunu görebiliyoruz. Bakın işareti formülde özellikle kullandığımızı gördünüz arkadaşlar. Hemen bir başka olay. Ya hocam 2'den fazla yük söz konusuysa, yani 3 veya daha fazla elimizde yük varsa o zaman elektriksel potansiyel enerjiyi nasıl değerlendireceğiz? Bu durumda da arkadaşlar şöyle düşünüyoruz bakın. Biz şimdi elektriksel potansiyel enerji skalerdi. O yüzden vektörlerle işiniz olmayacak. Bunu unutmuyorsunuz. O halde ikişer ikişer arkadaşlar. İkişerli elektriksel potansiyel enerjiyi nasıl yapıyorduysak burada da ikişerli olarak alacağız. Sistemin EP'sini bulacağız arkadaşlar. Ne yapıyorum o zaman? EP sistem diye yazıyorum. Bakın E 3 tane göstermişiz burada. EXY artı EXZ artı EYZ olarak kaydediyorum. Hemen arkadaşlar isterseniz değerleri de yerine yazalım. Tabi işaretleri, yüklerin işareti neyse onları dikkate alarak yazacaksınız. Bunu unutmayın. İşaret konusunda şöyle bir uyarımız olsun arkadaşlar. İşarete dikkat ediyorsunuz. Peki biz değerlendirelim, yerine yazalım. Mesela X ile Y'yi alıyorsanız K çarpı Qx çarpı Qy bölü aradaki mesafe D1 artı X ile Z'yi alıyoruz arkadaşlar. K çarpı Qx çarpı Qz bölü aralarındaki mesafe D3 kadar artı K çarpı Q Y çarpı QZ bölü aradaki mesafe D2 kadar. Evet, dikkatli olmanızı tavsiye ediyoruz. Değerli arkadaşlar, evet, bir başka bölüm, yine bilgilendirme bölümündeyiz. Bilgilendirme dersindeyiz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde bilgilerimizi kayıt altına almaya çalışıyoruz. Evet, bilgihanemizde bu sefer ne var arkadaşlar? Sadece elektriksel kuvvetlerin etkili olduğu sistemlerde elektriksel potansiyel enerjideki değişim elektriksel kuvvetler adına yapılan işi verir arkadaşlar. Bu önemli bir yaklaşım. Delta EP eşittir W elektriksel olarak kullanabiliyoruz demektir diyor bize arkadaşlar. O zaman elektriksel iş E potansiyel son eksi E potansiyel ilk olarak yazabiliriz. Bu da arkadaşlar sistemin elektriksel potansiyel enerjisindeki artışı veya azalmayı yorumlamamız anlamına gelir arkadaşlar. Nasıl? Bakın.
Eğer diyoruz bu halde elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmışsa, o zaman siz iş yapmışsınız. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisini ne yapmışsınız o zaman? Artırmışsınız. O zaman şöyle diyoruz bakın arkadaşlar. Sistemin EP'si bu durumda artar. Çünkü arkadaşlar biz iş yaparak sisteme katkıda bulunmuşuz. Zorla yapmışız anlamına geliyor. Eğer tersi olursa, elektriksel kuvvetler iş yapmışsa elindeki enerjiden harcamış demektir. O zaman arkadaşlar sistemin EP'si ne yapar? Azalır diyoruz arkadaşlar. Evet, bu da önemli bir yaklaşım. Yorum sorularında, soru bölümünde kullanacağımız güzel bir bilgi arkadaşlar. Peki, bir de arkadaşlar hemen bir soru çözmekte fayda görüyoruz. Elimizde bir de soru çözümümüz bulunsun. Değerli arkadaşlar, şekildeki gibi tutulan yüklü cisimlerden M'deki artı 3Q yüklü cismi L'ye taşıdığımızda yapılan minimum iş kaç? KQ kare bölü D'dir. Tabi sayısal değerler verilmiş olsaydı Joule cinsinden sorabilirdi ama burada değerler üzerinden gideceğiz. Verilen yükler üzerinden. M'deki cismi buraya taşıyacaksınız arkadaşlar. Artı 3Q yükü buraya alacaksınız. O zaman bunu şöyle düşünüyoruz. Aslında bir önceki konuda elektriksel iş konusunda da benzer soruları çözmüştük arkadaşlar. O yollarla da çözülebilir. Ama biz şu an öğrendiğimizi kullanmak istiyoruz. Elektriksel işi bize soruyorsa delta EP olarak alıyoruz. Yani E potansiyel son eksi E potansiyel ilk diye gösteriyorum. Bu durumda arkadaşlar rengimizi azıcık değiştirelim isterseniz. Şöyle düşünüyorum. E potansiyel ilk ne kadardır arkadaşlar? Elektriksel potansiyel enerjinin formülünü isterseniz şöyle kenarda kendime bir hatırlatayım. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D idi. Bunu kendime hatırlatıyorum. İşaretleri de dikkate almam gerektiğini biliyorum. O zaman arkadaşlar ilk durumda artı K çarpı Q çarpı 3Q bölü mesafe 3D kadar. Bu durumda arkadaşlar artı K Q kare bölü D kaldı elimizde. E potansiyel ilke bakıyorum arkadaşlar. Bu sefer de artı K çarpı Q çarpı 3Q bölü mesafe bu sefer arkadaşlar D'ye indi. Gördüğünüz gibi. O zaman artı 3 tane K Q kare bölü D olduğunu gördük. Bu durumda arkadaşlar sonuca bakacağız. Şimdi sistemdeki yapılan elektriksel iş yani delta EP değerimiz ne kadar olacak o zaman arkadaşlar? Sondan ilki çıkaracaksınız. Sondan ilki çıkardığınız zaman Sondan ilki çıkardığımda elimde arkadaşlar artı 3'ten artı 1'i çıkartıyorum. Artı 2 K Q kare bölü D kaldı. Şimdi bunu yorumlayalım bakın arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Yapılan iş pozitif çıktı. Yani biz zorla yapmış olduk. Bu bilgiyi değerlendirelim. Sistemin EP'si ne yapmış olduğu zaman arkadaşlar artmış oldu. Dikkat edin. Biz iş yaptık. Sisteme enerji kazandırdık. Dolayısıyla bizim yaptığımız iş nedeniyle sistemin elektriksel potansiyel enerjisi artmıştır. İki yorumu birleştirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum arkadaşlar.